Şimdi riayet etmeyince aile içerisinde işte efendim mal taksimine filan kavgalar, gürültüler başlıyor. Allah korusun. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadeleri var. Akrabalık bağını kesen kimse cennete giremez diye ifade var. Allah'ın kulların amelleri Allah'a arz edilir. Allah o amellerin içerisinde akrabasıyla bağını kesenin amelini kabul etmez diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifleri var. Bunları ne yapacağız? La yehillu li müslimin en yahcura ahahu fevka selâs. Bir Müslümanın bir kardeşiyle akraba ya da başka 3 günden fazla küstürmesi ona helal olmaz şeklinde Efendimiz Aleyhisselam'ın uyarıları var. Ben gittim onlar gelmiyor, ben verdim onlar vermiyor, ben yaptım onlar yapmıyor diyorsanız Hz. Peygamber Aleyhisselam'ın şu hadis-i şerifini bir kez daha duyalım. Ya Resulallah, benim akrabalarım var. Ben onlara iyilik ediyorum, onlar kötülük ediyorlar. Ben gidiyorum, onlar gelmiyorlar. Ben tatlı konuşuyorum, onlar kötü konuşuyorlar. Efendimiz buyuruyor ki, hakikaten dediğin gibi ise, yani durum senin anlattığın gibi ise sen onlara kızgın kül yediriyor gibisin. Yakar onların ateş içini. Onlar mahvolurlar. Hocam hacca giderken ben aradım, helallik istedim, hakkını helal etmedi. Bunu yaptın mı? Tebrik ederim seni. Onun vebalini diğeri üstlenir artık. Sen görevini yapmışsın. Ama asla ben onun kapısına varmam. Aramak şöyle dursun, yanından bile geçmem hocam diyorsak vebali her ikimiz de üstleniyoruz demektir.